Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ilk konuşmacı Aksaray Milletvekili Sayın Ayhan EREL. Buyurun Sayın Erel.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Türk milleti. Görüşülmekte olan kanun teklifinin 16. maddesi üzerine İYİ Parti adına söz almış bulunmaktayım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, en başından beri İYİ Parti olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama faaliyetlerinin kalitesini torba kanunlarının düşürdüğünü defalarca belirttik, itiraz ettik. Fakat torba kanun hazırlama yönteminden tüm itirazlarımıza rağmen neden bir türlü vazgeçilmediğini anlamış değiliz. Yıllardır siyasi iradenin vazgeçmediği, devletimize, milletimize hiçbir faydası olmayan torba kanun düzenleme alışkanlığı teklif maddelerinin ihtisas komisyonlarında yeteri kadar tartışılmamasına ve bu sebeple üzerinden birkaç ay dahi geçmeden yeniden düzenlenmesine sebep olmaktadır. Siyasi irade bununla da yetinmeyip komisyonda görüşülmemiş olan maddeleri genel kurul esnasında teklifin içine dahil etmeye başlamıştır. Yaklaşık bundan 22 gün önce genel kurulda üzerinde yeterince tartışılmadan kabul edilen bir maddenin Türkiye ekonomisinin işleyişini kilitlediği ve bugün düzeltme amacıyla önümüze geldiğini görmekteyiz. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ülkemiz maalesef uzun süredir pandeminin artan etkisiyle ekonomik krizle boğuşmaktadır. Ürünleri elinde kalan çiftçilerimiz, yıllardır devleti için döktüğü alın terinin karşılığını alamayan emeklilerimiz, asgari ücretle geçinmek zorunda kalan vatandaşımız, dükkanını aylarca açamayan küçük esnafımız, pandeminin ekonomik anlamda olumsuz etkilerini en ağır şekilde hisseden yevmiyeyle çalışan işçilerimiz, sayıları 10 milyon aşan işsizlerimiz tarafından siyasi iradenin sunulan teklifin vatandaşımızın yaşadığı ekonomik sorunlara çözüm üretmesi beklenirdi. Fakat yine olmadı. Çünkü devlet sadece bazı kesimler için çalışıyor. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Musavat Dervişoğlu'nun bugün açıkladığı üzere Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan geçtiğimiz hafta esnafa ve çiftçiye sözde müjde paketi açıklamıştır. Açıklanan paket incelendiğinde esnafa, yoksula ve çiftçiye müjde diye verilen miktarların yetersiz ve eksik kaldığı anlaşılmıştır. 5 müteahhite aktarılan paraların yanında mağdur ve muhtaç edilen vatandaşa verilen miktarın ne kadar az olduğu ortaya çıkmıştır. Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı paketi inceledik. Müjde diye sunulan pakette 225 bin esnafa 1 milyar 175 milyon lira verilirken 2021 yılında Osman Gazi ve Yavuz Sultan Selim köprülerinden geçmeyen arabalar için müteahhitlere ödenen para 14 milyar 588 milyon lira olmuştur. Yani iki köprü için müteahhite ödenen miktar esnafa müjde diye verilen paranın yaklaşık 12 katıdır.
2021 yılında 12 şehir hastanesine gelmeyen verilen garanti hasta sayısını tamamlamak için müteahhitlere ödenen paranın toplamı 16 milyar 348 milyonken Sayın Erdoğan'ın müjde diye açıkladığı pakette 2 milyon yoksul için ayrılan para sadece 2 milyar 100 milyondur. Yani müteahhite verilen para yaklaşık yoksula verilen paranın 8 katıdır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu sene hem İç Anadolu'da hem Doğu Anadolu'da hem Güneydoğu Anadolu'da çok fazla bir kuraklık yaşanmaktadır. Geçtiğimiz hafta sonu gittiğim seçim bölgem Aksaray'da sulu tarım arazilerinde bile %50'ye yaklaşan bir mahsul eksikliği söz konusudur. Kıraç alanlarda ise tarlalarımız sürülemez haldedir. Çiftçilerimiz feryat etmektedir. Dedikleri şudur: geçen sefer tarım kredi kooperatiflerine olan borcumuz %18 faizle yapılandırıldı. Biz zaten bu parayı ödeyecek durumda değiliz. Bu sene mahsulden para kazanmamız mümkün değil. Dolayısıyla gelecek sene tarlalarımızı ekebilmek adına öncelikle borçlarımızın faizsiz ertelenmesini ve tarlamızı ekebilmek adına da bu sene yeterli derecede bir yıl sonra ödemeli ve faizsiz krediye ihtiyaçları olduklarını söylüyorlar. Aksi halde tarlalarını ekemeyeceklerini ve tarımdan vazgeçeceklerini ifade etmektedirler. Biçer döverler tarlalara giremez haldedir. Yine tarımda bu kuraklıktan dolayı ilerleyen zamanda Türkiye'de büyük bir yem sıkıntısı yaşanacaktır. Bugünden önlem almak lazımdır ve en büyük yem ihtiyacı olan samanın Türkiye'de yetiştirilen samanın ihtiyaca cevap veremeyeceği gayet açıktır. Bir an önce dışarıdan mı, nereden alınacaksa saman alınarak çiftçinin hizmetine hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza
Buyurunuz Sayın EREL.
verilmesi gerekmektedir. Yoksa hayvancılık da can çekişmektedir. Yine bildiğiniz gibi süt fiyatları yerinde sayarken yem fiyatlarında %100'e varan artışlar meydana gelmiştir. Daha önce bu kürsüden fide ve fidan satan çiftçi üreticilerimizin perişan olduğunu dile getirmiştik. Kapanma döneminde buna bir imkan sağlandı. Bundan dolayı ben teşekkür ediyorum. Ama bu söylediklerimin de dikkate alınmasını arz ediyor. Hepinize saygılar sunuyorum.